Bismihi subhanehu ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdih. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Çok mübarek, çok kıymetdar, çok sevgili Üstadımız Hazretleri. Elhamdülillah bu sene Isparta'daki talebelerinizi dünyevi meşagil daha çok gaflete sokmadı. Hizmet-i Nuriye'deki gayretlerimiz ciddi bir surette devam ediyor. Her birimizin kalplerimizdeki nura karşı incizap simalarımızda okunuyor. Sanki bu talebelerinizin kalpleri sevinçle doludur. Evet sevgili üstadımız, bütün talebeleriniz hep birden diyorlar, liyakatsizliğimiz hiçliğimizle beraber, safiyane istihdam edildiğimiz bu hizmet-i nuriyede, bedi bir üstada hem talebe, hem katip, hem muhatap, hem naşir, hem mücahit, hem halka nasih, hem hakka abid olmak gibi cihan değer güzelliklerin hepsini birden bize veren Hazreti Allah'a ne kadar şükretsek azdır. Ve bu yapmak istediğimiz şükürler dahi Halikimizin fazlıyla kalbimize gelen bir ihsan olduğunu tahattür eden biz talebelerinizin kalplerini sürur ve sevinç dolduruyor. Masum nursların üstadımızın küçüklüğünde geçirdikleri hayatın müteşekkirane bir tarzı hal ve etvarımızda okunuyor. Hudutsuz şükürler, nihayetsiz senalar olsun o Zat-ı Zülcelal'e ki bizleri cehli mutlak derelerinden, isyan ve küfran bataklıklarından lütfu keremiyle çıkarıp gözleri kamaştıran en parlak bir nura talebe etmiştir. Eğer sevgili üstadımız iktiran tabir edilen iki nimetin beraber geldiğini daha evvelden bize izah etmeseydi, çok minnettarlıklarımızı kalplerimize tercüman olan kalemlerimizden okuyacaklardı. Evet sevgili üstadımız, biz kendimize bakıyoruz. Risaleinur'a muhatap olamıyoruz. Buna rağmen ihtiyaç şiddetlendikçe Halik-i Rahim'in merhametli tecellilerini müşahede ediyoruz. Kalbi üstad, parlak bir ayne, bir mazhar, bir makes. Lisan üstad, âli bir mübelli, bir muallim, bir mürşit. Hali üstad, tecessüm etmiş en güzel bir örnek, bir numune, bir misal oluyor. Tavaif-i beşerin ihtiyaçları yazılıyor, gösteriliyor. İşte 7 seneden beri ateş püsküren zalim beşerin hali, bugün daha çok ızdıraplı bir hale girmiş bulunuyor. Her bir zi idrak, acaba yarın ne olacak düşüncesiyle kulaklarını radyoların ağızlarına koymuşlar, mütehayyir duruyorlar. Şark'ta Japonların mağlup olmasıyla dünyanın salahu selamete ve emn-i emana kavuşması beklenirken, deccalane bir hareket şimalde kendini gösterdiği görülüyor. Şu vaziyet herkese heyecana, endişeye sevk ediyor.
İstikbalin zulmetlerine gittiği zannıyla merakla radyoları takibe koşturuyor. Lillahil hamd, Risaleinur, âli beyanatı ile ruhlarımızı teskin ediyor. Hakiki dersleriyle kalplerimizi tatmin ediyor. İşte bugün de meydana çıkan bu dehşetli cereyanı ancak ve ancak Hristiyanlık aleminin Müslümanlıkla ittihadı, yani İncil, Kur'an'la ittihad ederek ve Kur'an'a tabi olması neticesi, elde edilecek semavi bir kuvvetle mağlup edileceği işar buyuruluyor ki, Hz. İsa Aleyhisselam'ın da vüruduna intizar etmek zamanının geldiğini mana-i işariyle ihtar ediyor. Mesmuata göre bugünkü Amerika, aktar aleme tetkikat için gönderdiği 4 heyetten birisini, bugünkü beşeriyetin saadetini temin edecek salim bir din taharrisine memur etmiştir. Bu ise mücedditliğini mahkeme lisanıyla her tarafa ilan eden Risaleinur, bu muzdarip, perişan beşeriyetin en büyük bir saadeti olacağına imanımız pek kuvvetlidir. Sevgili üstadımız başımızda ve en âli hakikatleri taşıyan ve Kur'an'ın en yüksek ve mübarek tefsiri bulunan Risaleinur elimizde oldukça sevinçlerimiz had ve hududa alınmaz. İşte bu hakikatlerin her bir cüzü sahayı faaliyete çıksa her tarafta merakla, zevkle kendini okutturuyor. Buna bariz deliller pek çok var. Hususuyla inkar-ı haşir mefkuresini mağlup eden 10. söz matbu nüshaları ve bilhassa gizli tab edildiği halde kendini serbest okutan ve takviye-i imanda pek yüksek harikaları taşıyan Ayetül Kübra risaleleri ve inkar-ı uluhiyet mefkuresini zir-ü zeber eden Külliyat-ı Nur, Hüccetül Baliga ve meyve gibi eczaları meydanda. İnşallah Kur'an'ın etrafına çevrilmek istenen imansızlığın emansız surunu Risaleinur temelinden kaldıracak, imansızlığın emansız ateşini söndürüp ab-ı hayat bahşeden şarab-ı Kevser'ini bütün dünyaya emanlı iman vermekle içirecektir. El-Bâkî huvel-Bâkî, talebeniz Hüsrev. Bismihi Subhanehu, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Ebeden daime. Aziz, sıddık kardeşlerim, sizin bayramlarınızı tekrar ve tekrar tebrik ediyoruz. Gayet ehemmiyetli iki meseleyi sizlere zekavetinize itimaden, Risaleinur'da müteferrikan parçaları bulunmalarına binaen gayet muhtasar konuşacağım. Birincisi, Risaleinur'un hakiki ve hakikatlı bir şakirdi bulunan ve Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın katibi, bu defa yazdığı mektupta, haddimden 1000 derece ziyade hüsnü zannına istinaden bir hakikat soruyor. Risaleinur'un şahs-ı manevisinin gayet ehemmiyetli ve kutsi vazifesini ve hilafet-i nübüvvetin de gayet ulvi vazifelerinden bir vazifesini, benim adi şahsımda üstadı noktasından bir cilvesini gördüğünden, bana o hilafet-i maneviyenin bir mazharı nazarıyla bakmak istiyor. Evvela baki bir hakikat, fani şahsiyetler üstüne bina edilmez. Edilse hakikate zulümdür. Her cihetle kemalde ve devamda bulunan bir vazife, çürümeye ve çürütülmeye maruz ve müptela şahsiyetlerle bağlanmaz. Bağlansa vazifeye ehemmiyetli zarardır. Saniyen, Risaleinur'un tezahürü, yalnız tercümanının fikriyle veyahut onun ihtiyacı manevi lisanıyla Kur'an'dan gelmiş, yalnız o tercümanın istidadına bakan feyizler değil, belki o tercümanın muhatapları ve dersi Kur'an'da arkadaşları olan halis ve metin ve sadık zatların o feyizleri ruhen istemeleri ve kabul ve tasdik ve tatbik etmeleri gibi çok cihetlerle o tercümanın istidadından çok ziyade o nurların zuhuruna medar oldukları gibi Risaleinur'un ve şakirtlerinin şahs-ı manevisinin hakikatini onlar teşkil ediyorlar. Tercümanın da içinde bir hissesi var. Eğer ihlassızlıkla bozmazsa bir takaddüm şerefi bulunabilir. Salisen, bu zaman cemaat zamanıdır. Ferdi şahısların dehası ne kadar harika da olsa, cemaatin şahs-ı manevisinden gelen dehasına karşı mağlup düşebilir. Onun için o mübarek kardeşimin yazdığı gibi, alem İslam'ı bir cihette tenvir edecek ve kutsi bir dehanın nurları olan bir vazife-i imaniye, biçare, zayıf, mağlup, hadsiz düşmanları ve onu ihanetle, hakaretle çürütmeye çalışan muannit hasımları bulunan bir şahsa yüklenmez. Yüklense, o kusurlu şahıs, ihanet darbeleriyle düşmanları tarafından sarsılsa, o yük düşer, dağılır. Rabian, eski zamandan beri çok zatlar, üstadını veya mürşidini veya muallimini veya reisini, kıymeti şahsiyelerinden çok ziyade hüsnü zan etmeleri, dersinden ve irşadından istifadeye vesile olması noktasında, o pek fazla hüsnü zanlar bir derece kabul edilmiş, hilaf-ı vakadır diye tenkit edilmezdi. Fakat şimdi, Risaleinur şakirtlerine layık bir üstada muvafık, ulvi mertebe ve fazileti, biçare, kusurlu bu şahsımda kabul ettikleri sebebiyle gayret ve şevkleriyle çalışmaları, bu noktada haddimden ziyade hüsnü zanları kabul edilebilir. Fakat Risaleinur'un şahsı manevisinin malı olarak elimde bulunuyor diye bilmek gerektir. Fakat başta zındıklar ve ehli dalalet ve ehli siyaset ve ehli gaflet, hatta safi kalp ehli diyanet şahsa fazla ehemmiyet verdikleri cihetinde, haksızlar o şahsı çürütmekle hakikatlere darbe vurmak ve o nurlara benim gibi bir biçareyi maden zannederek, bütün kuvvetleriyle beni çürütüp o nurları söndürmeye ve safi kalpleri de inandırmaya çalışıyorlar. Ez cümle, ikinci meselede bir hadise bu hakikati gösteriyor. İkinci mesele, bayramın ikinci gününde teneffüs için kırlara çıktığım zaman, Ehemmiyetli bir memur tarafından 5 vecihle kanunsuz bir taarruza maruz kaldım. Cenab-ı Hak rahmet ve keremiyle belime, başıma yüklenen Risaleinur eczalarını ve ruhuma ve kalbime yüklenen şakirtlerinin haysiyet ve izzet ve rahatlarını muhafaza için fevkalade bir tahammül ve sabır ihsan eyledi. Yoksa bir plan neticesinde beni hiddete getirip Risaleinur'un, bahusus Ayetül Kübra'nın fütühatına karşı bir perde çekmek olduğu tahakkuk etti. Sakın sakın hiç kederlenmeyiniz, merak etmeyiniz, hem telaş etmeyiniz, hem bana acımayınız. Şeksiz şüphesiz, inayet-i ilahiye perde altında bizi muhafaza etmekle "Asa en tekrahu şey'en ve huve hayrul lekum" ayetine mazhar etsin. Onların o planları da yine akim kaldı. Fakat bu vilayette doğrudan doğruya büyük bir makamdan kuvvet alıp şahsımla uğraşanlar var. Eğer mümkün olsa buranın havasıyla hiç imtizac edemediğim cihetini vesile edip, münasip bir yere naklime, Denizli Mahkemesi'ni ve Ankara Temyiz Mahkemelerini vasıta yapıp çalışmak lazım geliyor. Ben kendim yapamadığım için benden daha ziyade alakadar Denizli dostları teşebbüs etseler iyi olur. Hiç olmazsa oranın hapsine bir daha bahaneyle beni alsınlar. SaidNursi. Aziz, sıddık, sebatkar, muhlis kardeşlerim. Hem maddi hem manevi, hem nefsim hem benimle temas edenler gayet ehemmiyetli benden sual ediyorlar ki, neden herkese muhalif olarak hiç kimsenin yapmadığı gibi sana yardım edecek çok ehemmiyetli kuvvetlere bakmıyorsun, istigna gösteriyorsun ve herkes müştak ve talip olduğu ve Risaleinur'un intişarına, fütuhatına çok hizmet edeceğine, o Risaleinur şakirtlerinin hasları müttefik oldukları ve senden kabul ettikleri büyük makamları kabul etmiyorsun, şiddetle çekiniyorsun. El cevap, bu zamanda ehli iman öyle bir hakikate muhtaçtırlar ki, kainatta hiçbir şeye alet ve tabi ve basamak olamaz ve hiçbir garaz ve maksat onu kirletemez ve hiçbir şüphe ve felsefe onu mağlup edemez bir tarzda iman hakikatlerini ders versin. Umum ehli imanın 1000 seneden beri teraküm etmiş dalaletlerin hücumuna karşı imanları muhafaza edilsin. İşte bu nokta içindir ki, dahili ve harici yardımcılara ve ehemmiyetli kuvvetlerine Risaleinur ehemmiyet vermiyor. Onları arayıp tabi olmuyor. Ta avam ehli imanın nazarında hayat-ı dünyeviyenin bazı gayelerine basamak olmasın ve doğrudan doğruya hayat-ı bakiyeden başka hiçbir şeye alet olmadığından fevkalade kuvveti ve hakikati hücum eden şüpheleri ve tereddütleri izale eylesin. Ama manevi ve makbul ve zararsız ve bütün ehli hakikatin istedikleri nurani makamlar ve uhrevi rütbelerden, halis kardeşlerimizden hüsnü zanla verilen ve ihlasınıza zarar gelmediği halde, eğer kabul etsen reddedilmeyecek derecede senetler, hüccetler bulunduğu halde, sen değil tevazu ve mahviyetle, belki şiddet ve hiddetle ve o makamı sana veren kardeşlerinin hatırını kırmakla, o rütbelerden ve makamlardan kaçıyorsun. El cevap, nasıl ki ehli hamiyet bir insan, dostların hayatını kurtarmak için kendini feda eder, öyle de ehli imanın hayat-ı ebediyelerini tehlikeli düşmanlardan muhafaza etmek için, lüzum olsa, hem lüzum var, kendim değil yalnız layık olmadığım o makamları, belki hakiki hayat-ı ebediyenin makamlarını dahi feda etmeye, Risaleinur'dan aldığım ders-i şefkat cihetiyle terk ederim. Evet, her vakit, hususan bu zamanda ve bilhassa dalaletten gelen gafleti umumiyede ve siyaset ve felsefenin galebesinde ve enaniyet ve hudfuruşluğun heyecanlı asrında, büyük makamlar her şeyi kendine tabi ve basamak yapar. Hatta dünyevi makamlar için dahi mukaddesatını alet yapar. Manevi makamlar olsa daha ziyade alet eder. Umumun nazarında kendini muhafaza etmek ve o makamlara kendini yakıştırmak için bazı kutsi hizmetlerini ve hakikatları basamak ve vesile yapıyor diye itham altında kalıp, neşrettiği hakikatler dahi tereddütlerle revacı zedelenir. Şahsa makama faydası birse, revaçsızlıkla umuma zararı bindir. Hakikat-i ihlas, benim için şan ve şerefe ve maddi ve manevi rütbelere vesile olabilen şeylerden beni men ediyor. Hizmet-i nuriyeye gerçi büyük zarar olur, fakat kemiyet, keyfiyete nispeten ehemmiyetsiz olduğundan, halis bir hadim olarak hakikat-i ihlasla her şeyin fevkinde hakaiki imaniyeyi 10 adama ders vermek, büyük bir kutbiyetle binler adamı irşad etmekten daha ehemmiyetli görüyorum. Çünkü o 10 adam tam o hakikati her şeyin fevkinde gördüklerinden sebat edip o çekirdekler hükmünde olan kalpleri birer ağaç olabilirler. Fakat o binler adam dünyadan ve felsefeden gelen şüpheler ve vesveselerle o kutbun derslerini hususi makamından ve hususi hissiyatından geliyor nazarıyla bakıp mağlup olarak dağıtılabilirler diye hizmetkarlığı makamatlara tercih ediyorum.
Hatta bu defa bana beş vecihle kanunsuz, bayramda düşmanlarımın planıyla bana ihanet eden o malum adama şimdilik bir bela gelmesin diye telaş ettim. Çünkü mesele şaşalandığı için doğrudan doğruya avam-ı nas bana makam verip harika bir keramet sayabilirler diye dedim, Ya Rabbi bunu ıslah et veya cezasını ver. Fakat böyle kerametvari bir surette olmasın. Bu münasebetle bir şeyi beyan edeceğim. Şöyle ki, bu defa mahkemeden bana teslim olunan talebelerin mektupları içinde çok imzalar üstünde bulunan bir mektup gördüm. Belki lahikaya girmiş, Risaleinur'un şakirtlerinin maişet cihetindeki bereketine ve bazılarının tokatlarına dairdi. Burada aynen Kastamonu'daki tokat yiyenler gibi şüphe kalmamış, 5 adam aynen burada da tokat yediler. SaidNursi. İstanbul'da komünistler aleyhindeki hadiseyi gören Risaleinur talebelerinin mektubundan bir parça. Bismihi Subhane. Aziz kardeşlerim, lehül hamdü vel minneh. Dün Nur'un manevi bir fütuhatı bütün azamet ve dehşetiyle İstanbul'da görüldü. Küfrü mutlakı dünyaya, hususan alem-i İslam'a yerleştirmek isteyen bir cemiyet ve onların naşir efkarı ve mürevvice amali olan bir iki gazete matbaası ve kütüphanesi darmadağın edilerek dinsiz yaptık, komünist yaptık zannedilen gençlik ve mekteplilerin ağzıyla ve harekatıyla ve fiilleriyle protesto edildi. Kahrolsun komünistlik diye beddua edildi. Bu cemiyetin binler lira maddi, milyonlar lirada manevi zararı oldu. Ey nurcular! Şimdi maddi imkan hasıl olmuyor diye üzülmeyiniz. Nur'un fütuhatı geniş bir sahada devam ediyor. Külli bir muvaffakiyet hasıl oluyor. Hâzâ min fadli Rabbi. Bismihi Subhanehu, aziz sıddık kardeşlerim, birkaç aydan beri aleyhime çevrilen desiseleri meydana çıktı. Hıfz-ı ilahi ile o musibet 20'den 1'e indi. Hali zamanda camiye gidiyordum. Haberim olmadan talebeler beni üşütmemek için mahfelde bir kulübecik yapmıştılar. Ben de 4-5 gündür kendi kendime karar verdim, daha gitmeyeceğim. O malum zabit adam vasıta olup kulübeciyi kaldırdılar. Bana da resmen tebliğ ettiler ki daha camiye gitmeyeceksin. Fakat habbe-i kubbe yapıp bir heyecan verdiler. Hiçbir ehemmiyeti yok, hiç de merak etmeyiniz. Tahminimce her tarafta haddimden pek fazla teveccüh ammeyi kırmak için bana böyle bazı bahanelerle ihanet ediyorlar. Eski zamanımı düşünüp güya tahammül etmeyeceğim. Halbuki Risaleinur'un selamet ve intişarına halel gelmemek şartıyla her gün bin ihanet ve tazipler de gelse Allah'a şükrederim. Ben ehemmiyet vermediğim gibi buradaki talebeler de hiç sarsılmıyorlar. Çoktan beri beklediğimiz bu hadise de inayet-i ilahiye ile hafif geçti. Umum kardeşlerime birer birer selam ve dua ediyoruz. SaidNursi.